Şuraya bak bak bak. Bu ne? Surata bak. Zombi değil o. İşte bu zombi. O zombi değil. Başka bir şey. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Videoma hoş geldiniz. Bu videoda size Google Earth'te komik ve korkunç yerleri göstereceğim. Eğer hazırsanız de haydi gidelim. Şöyle bir yer varmış. Tam üzerine geldim ya. Şansıma bak sen. Şansım yaver gidiyor. Evet, ta kendisi. Aynı şekilde de önünde çukur var. Ve tekne de burada duruyor. Tanklar, tanklar. Oo, bir sürü tank var burada. Gösterdiği yer ta kendisi. İşte sayın seyirciler, karşınızda görünmez uçak. Amerika'nın en büyük sırrı ve en gizli silahı ortaya çıktı. Evet. Burası. Wow. Gerçekten de ayak izi varmış. Bak bak bak. Buradan başlıyor.
Daha buraya kadar. Geri kalanı yok mu? 1, 2, 3, 4. Ya 3-4 tane ayak izine bizi kandırmaya çalışıyorlar. Bizi oraya çekmeye çalışıyorlar. Öyle bir şey. Avrupa. İşte. Durduramadım ya bir anda. Çok iyi. Sokak moduna girelim. Evet arkadaş. Varmış. Biri burada. Biri burada. Bir tanesi de burada. 4 tane bu çocuktan var. Hadi şu konuma gidelim. Vay. Konumu buldum arkadaşlar. Bakalım zombiler gerçek mi? İçeriye girdik. Bu ne ya? Korkuttu beni. Şuradaki beyaz çarşaf ne? Ben buradan çıkıyorum var. İşte bu da önü. Al. Bu da size zombi. Ya bu ev korkunç. Baştan aşağı. Şurada da bir zombi var.
Bak bak bak. İnsanın bu eve bakması gelmiyor. Baksana şurası korkunç şöyle. Şuraya bak bak bak. Bu ne? Surata bak. Zombi değil o. İşte bu zombi. O zombi değil. Başka bir şey. Ya bura bir tehlikeli yer. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Gelecek videoya kadar görüşmek üzere.